Evet arkadaşlar, merhaba tekrar herkese. E, sesle ilgili bir problem yoksa başlıyorum. E, siz de föylerinizi açmış olmalısınız. Bildiğiniz gibi videolarımızda ve e, pazartesi günü yaptığımız ilk online dersimizde divan edebiyatına başlamıştık ve ilerlemiştik. E, ilk olarak divan edebiyatının genel özelliklerine baktık. Halk edebiyatıyla kıyasladık. E, divan edebiyatıyla halk edebiyatını niye kıyaslayarak gittik? Çünkü bunlar aynı yüzyıllarda devam eden Osmanlı edebiyatının iki farklı koluydu aslında. O sebeple kıyasladık. Bu farkları e, divan edebiyatının ve halk edebiyatının genel özelliklerini iyi bilmemiz lazım. Daha sonra ne yaptık? Divan edebiyatında nesir, yani düz yazının <clears throat> türlerinden, özelliklerinden bahsettik. Daha sonra nazımın e, türlerinden, biçimlerinden ve özelliklerinden bahsettik. Son olaraksa divan edebiyatı sanatçılarını sizlerle üç video halinde paylaştık. Birinci videomuzda on üç ve on dördüncü yüzyıl, diğer videolarda da on beş on altı, on yedi on sekiz, on dokuzuncu yüzyıl sanatçılarını paylaştık. Eğer videolarımızı izlemediyseniz mutlaka izleyin. Föyümüzden takip edip not tutun. <clears throat> Şimdi bu dersimizde ne yapacağız? Arkadaşlar bu dersimizde aslında e, genel hatlarıyla divan edebiyatını hızlı bir tekrar yapmış olacağız. E, ben sizlere bir e, sunu hazırladım. Divan edebiyatında ilkler ve enler diye bir sunu. Öncelikle onu yansıtmak istiyorum. <clears throat> Şimdi divan edebiyatımızda ilkler neler? Hemen şöyle hızlıca bakalım. Arkadaşlar şunu söyleyeyim öncelikle. Divan edebiyatı çok uzun sürmüş ve bizim edebiyat tarihimiz içinde de çok önemli bir yeri olan edebiyat geleneklerimizden birisi. Burada kısa bir sunuyla, kısa bir slaytla divan edebiyatının ilklerini ve enlerini bitirmemiz mümkün değil. Biz daha böyle önemli olan, daha çıkması muhtemel olan başlıkları aldık buraya. O yüzden eksikler mutlaka olacaktır. İlk divan şairimize başlayalım. Arkadaşlar ilk divan şairimiz Hoca Dehani. Evet, ses çok mu az geliyor? Mehmet Baran, duyabiliyor musun beni? Sesim geliyor mu?
Hocam sesiniz gayet net geliyor.
Tamam, belki e, sizin telefon veya bilgisayarınızla alakalıdır. Ben biraz daha yakınlaştım. E, çok yakınlaşınca görüntü çok çirkinleşiyor diye yakınlaşmıyorum. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, ilk divan şairimiz Hoca Dehani. Hoca Dehani on üçüncü yüzyılda yaşadı. Biz ona neden ilk divan şairi diyoruz? Çünkü ilk defa din dışı konularda şiir yazan isim Hoca Dehani. Kendisinin Selçuklu Şehnamesi adında günümüze ulaşmayan bir eseri vardı. Bunu unutmayacağız. Peki, her ne kadar tarih olarak baktığımızda biliyorsunuz divan edebiyatı on üçüncü yüzyılda başlıyor dedik Hoca Dehani ile.
Fakat on birinci yüzyıldan bir eser Kutadgu Bilig neden burada yer alıyor? Arkadaşlar divan edebiyatı geleneğinin aslında çekirdeğini oluşturan, yani divan edebiyatı dediğimiz o geleneğin başlamasına vesile olan eserlerden birisi Kutadgu Bilig'dir. Neden? Çünkü bizim ilk mesnevimiz Kutadgu Bilig. Bununla beraber aruz ölçüsünün, yani divan edebiyatının temelinde yer alan ölçü, aruz ölçüsünün ve divan edebiyatının kalbi olan beyitin e, ilk kullanıldığı eser de Kutadgu Bilig. İlk Türk İslam eseri de Kutadgu Bilig. Yani Müslüman Türkler tarafından yazılmış bilinen ilk eser de yine Kutadgu Bilig'tir arkadaşlar. Pekala, devam edelim. Evet, internet bağlantısında bir sıkıntı olabilir arkadaşlar. Ee, umarım düzelmiştir. İnşallah düzelmiştir. Düzelmediyse tekrar yazabilirsiniz. Bakalım. Devam edelim. Aynı zamanda ilk siyasetnamemiz Kutadgu Bilig'tir dedik. Ee, ilk alegorik sembolik eserimiz de budur. Tekrar ediyorum. Divan edebiyatının yüzyıl olarak içinde olmayan bir eser. Fakat divan edebiyatıyla özellik olarak ölçüştüğü için divan edebiyatının başlangıcına vesile olan eserlerden birisidir diyebiliriz. Evet. İlk Türkçe gazel yazan şairimiz. Arkadaşlar biliyorsunuz divan edebiyatı Fars ve Arap kültüründen beslenen bir edebiyat. E, Sultan Veled ilk defa Türkçe gazel yazan şairimiz. Kendisi Mevlana'nın oğlu. Aynı zamanda Mevlevilik tarikatının esas anlamda kurucusudur. Devam ediyoruz. İlk Yusuf'la Züleyha Mesnevisini yazan. Arkadaşlar Yusuf'la Züleyha Mesnevisi çok fazla sayıda var. Fakat bunu ilk yazan bizim edebiyatımızda Şeyyad Hamza olmuş. Bu yine önemli e, ilklerimizden birisi. Türkçe'ye en çok önem veren şair dedik. Şimdi Türkçe'ye e, önem veren aslında bazı akımlar var. Türkiye basit akımı ve mahallileşme akımı. Bunlar Türkçe'yi biraz daha öncelemişler. Fakat onlardan daha önce Aşık Paşa'nın biz e, Türkçe'ye önem verdiğini ve Türkçe'yi kimse önemsemezken, herkes Fars edebiyatına meyletmişken e, Türkçenin önemini ne diyelim e, bastıra bastıra söyleyen kişi Aşık Paşa'dır. O yüzden biz onun Türkçe sevgisini unutmamalıyız. Devam ediyoruz. İlk mahlas kullanan divan şairi. Mahlas bildiğiniz gibi şairlerin takma isimleri arkadaşlar. Yani Mehmet olan işte kişi kendine Fuzuli demiş. İşte Abdülbaki, Baki demiş. E, vesaire. Şairlerin takma isimlerine mahlas diyoruz. Burada da ilk divan şairi, mahlas kullanan ilk divan şairi Gülşehri. Kendisi aynı zamanda aklımıza nereden gelecek? Mantuku Tayr adlı, Kuşların Dili adlı önemli e, alegorik eserle aklımızda kalacak.
Devam edelim. Müstezatı kullanan ilk şairimiz Ahmedi Dai. Arkadaşlar müstezat bildiğiniz gibi e, divan edebiyatında e, dizelerin, beyitlerin altına eklenen, ziyade denen kısa bölümlerle yapılan bir nazım biçimiydi. Ve müstezatı ilk kullanan Ahmedi Dai. Devam edelim. İlk fable ve hiciv türündeki eserimiz. Fable biliyorsunuz işte hayvanları anlatan e, hikayelerdir ve hiciv de e, yergi şiirleridir. Bu konuda da ilk eser Şeyhi adlı şairimizin Harnamesi arkadaşlar on beşinci yüzyılda kaleme alınmış. Bu da bizim için önemli. Devam edelim. İlk özgün mevlidimiz. Mevlid biliyorsunuz Peygamber Efendimizin doğuşunu anlatan, doğumunu anlatan eserlerdir. E, ilk özgün yani bize ait ilk mevlid, çeviri olmayan, telif olan ilk mevlid olarak Süleyman Çelebi'nin Vesiletün Necat'ı geçiyor. E, bu yüzde yüz bir bilgi değil ama birçok kaynakta böyle e, geçiyor arkadaşlar. Devam edelim. on beşinci yüzyılda Şairler Sultanı, Sultanı Şuara, Şairler Sultanı demek. on beşinci yüzyılda Şairler Sultanı olarak aynı zamanda da Nazire türünün biçiminin öncüsü olan kişi Ahmet Paşa'dır arkadaşlar. Kendisinin çok ünlü de bir Kerem kasidesi vardı. Fatih Sultan Mehmet için yazdığı. Nazire neydi? Bir şairin şiirinin çok beğenilip onun bir nevi taklit edilmesiydi Nazire. Devam edelim. İlk tezkire, yani bir kişinin yaşamını, özellikle de şairlerin yaşamını anlatan eserlere biz tezkire diyorduk. İlk tezkire örneğimiz Mecalisün Nefais adlı eser. Yazarı da Alişir Nevai. İlk hamsemiz, Hamse beş mesneviden oluşan eserlerdi, hacimli eserlerdi hamseler. Ve ilk hamse sahibi şairimiz de yine Alişir Nevai. Devam edelim. İlk dibace yani ön söz yazan şairimiz yine Alişir Nevai'yi görüyoruz arkadaşlar. Kendisi aynı zamanda türkü sözcüğünden ilk defa bahseden isimdir. Mizanül Evzan adlı eserinde. Peki diğer hamse sahibi sanatçılarımız kimler? Nizami Gencevi, az önce bahsettik Alişir Nevai, Tahricalı Yahya, Hamdullah Hamdi, Lami Çelebi, Nergisi, Nevizade, Atayi. Bunlar arkadaşlar hamse sahibi sanatçılar, yani hepsinin en az beşer tane mesnevisi var. Nesir şeklinde tek hamse ise Nergisi yapmış. Arkadaşlar biliyorsunuz hamse mesnevilerden oluşuyor ve mesnevi beyitlerle yazılan, yani manzum, dizelerle yazılan bir eser. Fakat Nergisi ne yapmış? İlk defa nesir şeklinde, yani düz yazı şeklinde mesneviler yazarak bunlardan bir hamse oluşturmuş. İlk ve tek örnektir.
Devam edelim. Anadolu'da ilk tezkire yazan şairimiz kimdir? Anadolu'da ilk tezkire yazan şairimiz ise Sehi Bey. Eserinin adı da Heşt Behişt. Anadolu'da ilk tezkire. Ardından birçok tezkire yazılmış. Mesela Latifi tezkiresi de yine ünlü tezkirelerden birisidir. İlk şehrengiz, yani şehirlerin güzelliğini anlatan ilk eserimiz Edirne Şehrengizi arkadaşlar. Bu eserde Mesihi adlı şairimize ait. Üç dilde divanı olan şairimiz. Arkadaşlar Türkçe, Farsça ve Arapça divan yazmış Fuzuli. Bu yönüyle çok önemli. İlk ve tektir bu konuda. En çok gazel yazan şair. Yine bu konu e, farklı isimler öne çıkıyor en çok gazel yazan şair konusunda. Fakat en bilinen isim e, Balıkesirli Zati'dir arkadaşlar. Kendisi birçok şaire de hocalık yapmış önemli bir isim. on altıncı yüzyılın sultanı şuarası, yani şairler sultanı. Arkadaşlar bu isim de tabii ki Baki olacak. Baki'nin ömrü İstanbul'da e, saray içinde ve çevresinde geçmiş. Bu sebeple de şairlerin sultanı olarak anılmış çok önemli bir isim. Rindane Gazel'in temsilcisi, zevk e, şiirleri, eğlence şiirleri yazan bir isim. Devam edelim. Hiciv ve kasidenin ustası Nefi. Nefi için demiştik ki övdüğünü göklere çıkarır, yerdiğini yerin dibine sokar. Babasına bile hiciv yazan adamdır. E, bu abartı değil. Gerçekten babasına da e, Mehmet Sipahi Bey olması lazım. Hiciv yazan bir isim Nefi. Ölümü de bu yüzden olmuş. E, sürekli dördüncü Murat onu korumuş. Fakat dördüncü Murat'ın yakınındaki paşalara hiciv yazmaya, yani onları eleştirmeye devam etmiş. En sonunda da sarayın odunluğunda kendisini e, öldürmüşler. E, ama hiciv türünde gerçekten ekol olmuş bir isimdir Nefi. Hikemi tarzın ustası. Hikemi ne demekti? Hakimane, yani öğretici tarzın ustası Nabi arkadaşlar. Nabi'yi unutmayacağız. Nabi bu konuda önemli. Sebk-i Hindi, Hint tarzı akımının öncüsü. Biliyorsunuz divan edebiyatında Sebk-i Hindi, mahallileşme, Türkiye basit gibi akımlar var. Tasavvufu da hatta sayabiliriz. Fakat bunların arasında en çok öne çıkan Sebk-i Hindi akımı ve onun öncüsü Naili arkadaşlar. Tabi sadece Naili yok. Şeyh Galip de yine ünlü isimlerden birisi bu konuda. Ama öncüsü Naili'dir. Devam edelim. Naili aynı zamanda ilk şarkı yazan şair olarak da birçok kaynakta geçiyor arkadaşlar. Rubai türünün ustası. Rubai biliyorsunuz Erba'dan, yani dörtlükten geliyor. Tek bir dörtlükten oluşan İran edebiyatından gelen bir şiir türüdür Rubai. En önemli temsilcisi Ömer Hayyam'dır. Fakat Ömer Hayyam İranlı bir şair. Bizim edebiyatımızda Rubai'nin ustası Azmizade Haleti'dir arkadaşlar. Bu konuda çok önemli bir isim.
E, Rubailer e, Cumhuriyet döneminde de aslında yazılmaya devam etmiş. İşte biz Yahya Kemal'in dahi e, rubailer yazdığını, hatta Arif Nihat Asya'nın bile rubailer yazdığını biliyoruz. Devam edelim. E, Hacı Kalfa lakabı. Arkadaşlar Katip Çelebi e, önemli bir bilim adamı. Kendisinin coğrafya ile ilgili bir eseri var, bibliografya ile ilgili bir eseri var, deniz savaşlarını anlatan bir eseri var. E, bunlar ünlü eserleri ve Batılılar kendisine Hacı Kalfa lakabını takmışlar. Hacı Kalfa deyince aklımıza on yedinci yüzyılın önemli ismi Katip Çelebi gelecek. Devam edelim. Acı ve ızdırap şairi, aşk ve ızdırap şairi, lirik şair, coşkulu şair, ilahi aşkın şairi Fuzuli arkadaşlar. Aynı zamanda kendisi Azeri sahasının da e, önemli isimlerinden birisidir. Fuzuli'yi unutmayacağız. on altıncı yüzyılın Baki ile beraber en önemli şairi. Hatta Türk Edebiyatı'nın en önemli şairlerinden birisi. İlk seyahatnamemiz arkadaşlar, seyahatname e, gezi yazısı demekti biliyorsunuz. İlk seyahatname olarak birçok kaynakta Seyyid Ali Reis'in yazdığı Miratül Memalik adlı eseri görüyoruz. Ee, bununla beraber en önemli seyahatname ise Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi. Kendisi bildiğiniz gibi Almanya topraklarına kadar gitmiş. Bütün Osmanlı topraklarını, işte Kafkasya'yı, Mısır'ı, Arap Yarımadası'nı, Anadolu'yu, Balkanları dolaşmış ve sonunda o eşsiz eseri seyahatnameyi ortaya koymuş. İlk anı kitabı olarak Babürşah'ın Babürnamesi'ni aldık. Ee, ilk anı örnekleri aslında Orhun yazıtlarında görünüyor. Ee, biz burada hem kitap özelliği taşıdığı için hem de divan edebiyatı içinde ele alındığı için Babürşah'ın Babürnamesi'nden bahsettik. Orhun yazıtları bildiğiniz gibi sekizinci yüzyıla ait. Tarih türünde önemli yaz- yazarlar. Arkadaşlar tarih türünü biliyorsunuz. Ee, Ahmedi'nin İskendernamesi de tarih özelliği taşıyor ama aslında bir mesnevidir. O yüzden onu almadım. Aşık Paşazade'nin tarihi var. E, Tevarihi Ali Osman adlı eseri. Naima tarihi ve Peçevi tarihi. Bunlar tarih türündeki önemli divan eserleridir. Devam edelim. Şarkı biçiminin ustası kim? Şarkı biçiminin ustası aynı zamanda İstanbul Kasidesi'nin yazarı, şairi, İstanbul şairi ve Lale Devri şairi olan Şuhane Gazel'in temsilcisi olan zevk ve eğlence şairimiz Nedim'dir arkadaşlar. on sekizinci yüzyılda yaşamış. En çok şarkı yazan Enderunlu Vasıf'tır. Kendisi aynı zamanda tehzil türünde eserleriyle de ünlüdür. E, denizcilik kitabı arkadaşlar e, dünya tarihinin önemli denizcilik kitaplarından birisidir. Kitab-ı Bahriye Piri Reis tarafından yazılmıştır. Süslü Nesir'in en önemli temsilcisi, yani sanatlı Nesir'in en önemli temsilcisi Sinan Paşa'dır. Eserin adı da Tazarruname, yani yalvarma, yakarma kitabıdır. İlk bibliografya, birçok kitapla ilgili bilginin yer aldığını söylemiştik bibliografyada. Keşf-i Zünun adlı eseri Katip Çelebi'nin on yedinci yüzyılda kaleme aldığı eserdir.
Ve divan edebiyatının son büyük sanatçısı arkadaşlar Şeyh Galip'tir. on sekizinci yüzyılda yaşamıştır. Divan edebiyatı on dokuzuncu yüzyılda sona eriyor. Fakat on sekizinci yüzyılda divan edebiyatının son büyük sanatçısı Şeyh Galip'in yaşadığını söyleyelim. Şimdi buradan hemen sorumuza döndük. Sizlerden ricam arkadaşlar, mümkün olduğunca kendiniz videoları izlerken föye not edin ve föy üzerinden tekrar edin. Biz süremiz kısıtlı olduğu için bütün föyü bu şekilde özetlemeye çalıştık. Bahsetmediğimiz isimler var. Onlardan da mutlaka, yani bahsetmediğimiz derken videolarda kesinlikle anlattık. Sadece bu hızlı tekrarımızda bahsetmedik. Çünkü en önemli noktalara değinmemiz gerekiyordu. Şimdi ne yapacağız? Ee, kalan süremizde de hızlıca ne yapıyoruz? Hemen sorulara bakıyoruz arkadaşlar. Föy sonundaki sorular. Sizlerle biraz buradan soru çözelim birlikte. Mesela ilk sorumuz güzel bir soru. Evet, ilk sorumuz güzel bir soru. Hemen bununla başlayalım. Diyor ki hangisi yukarıda verilen sanatçılardan birine ait değildir demiş. Arkadaşlar hemen bakalım. Ee, önce sanatçılarımıza bir göz atalım. Nabi, Nefi, Gülşehri ve Katip Çelebi var şıklarda. Eserlerine de hızlıca bakalım. Vesiletün Necat. Arkadaşlar e, Vesiletün Necat, şöyle bir bakıyorum. E, kime ait olduğunu göremedim. Hayrabat.
Hocam.
Evet, Nabi'nin eseri değil mi? Hayrabat. Peki Mantık-ı Tayr kimin eseri arkadaşlar? Var mı söylemek isteyen? Evet, Mantık-ı Tayr kimin eseri arkadaşlar? Söylemek isteyen var mı? Evet. Niye duruyor? Ekran paylaşımı duruyor galiba arkadaşlar.
Feridun mu hocam?
Efendim?
Mantıku Tayran'ın yazarı Feridun mu?
Feridüddin Attar, yazarı o. E, fakat Feridüddin Attar'ın çevirisinden, e, eserinden bir çeviri burada bahsettiğimiz. E, onun da şairi, yazarı kim? Gülşehri arkadaşlar. Kuşların Dili, Mantık-ı Tayr. Kesinlikle unutmayın. Ö S Y M'nin sevdiği ve e, sorması muhtemel eserlerden birisidir arkadaşlar. Bunun hikayesini videoda anlattım. İzlemeyenler bakabilirler. Cihannüma, Katip Çelebi'nin ünlü bir coğrafya kitabıdır ve Siham-ı Kaza, Nefi'nin kader okları anlamına gelen eseridir arkadaşlar. Vesiletün Necat'ın yazarı burada verilmemiş. Vesiletün Necat, Süleyman Çelebi'nin e, bir ne demiştik? Kurtuluş Vesilesi adlı Mesnevisi Mevlidiydi. Pekala, diğer sorumuza bakalım. Hangi şairdir diye soruyor. Yukarıda bilgi verilen şair. Arkadaşlar burada yakalamamız gereken öncelikle ne var? Bakalım. Hüsnü Aşk.
Hüsnü Aşk Mesnevisi'nden yakalayacağız. E, ve Sebk-i Hindi akımının etkisi demiş. Şimdi şıklara baktığımızda Şeyh Galip, Gülşehri, Sinan Paşa, Necati ve e, Aşık Paşa var. Sebk-i Hindi deyince zaten aklımıza buradaki şıklardan Şeyh Galip gelecek. Aynı zamanda Hüsnü Aşk adlı eseri de Şeyh Galip'in de. Peki neydi Hüsnü Aşk? Nabi'nin Hayrabat adlı eserinden daha önemli bir mesnevi yazılamayacağı düşünülüyordu divan edebiyatında. Bunun üzerine Şeyh Galip e, kolları sıvadı ve Hüsnü Aşk adlı eseri kaleme aldı. Daha büyük müdür değil midir? Tabii ki tartışılır ama önemli bir eser. Pekala, devam edelim arkadaşlar. Evet, yukarıda tanıtılan sanatçı hangisidir diye sormuş. E, bu sorunun cevabını sizden birinden alalım mı? Evet, Hacı Kalfa adıyla tanınmış. Hacı Kalfa. Az önce bahsettik. E, aynı zamanda nedir?
Hocam ha- hocam benim aklıma direkt D şıkkı geliyor. Katip Çelebi geliyor aklıma.
Evet, harikasın.
Ne- Nedeni de hocam şey e, on yedinci yüzyılda dünyaca ünlü bir coğrafyacıdır.
Teşekkürler Mehmet. Süpersin. on yedinci yüzyılda yaşamış dünyaca ünlü coğrafyacımız, e, aslında bilim adamımız diyelim. E, ve coğrafya kitabı da yazmış Katip Çelebi. Batılılar ona Hacı Kalfa diyorlar. Hemen dördüncü sorumuza devam edelim. Boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir diye sormuş. Başka katılmak isteyen var mı? Yusuf, katılmak ister misin soruya? Evet, Yusuf katılmak istemiyor. Devam edelim. Ee, hangisi getirilmelidir?
E, hocam galiba A gibi geliyor.
Evet, A gibi geliyor dedi. Bakalım hemen. Arkadaşlar az önce söylemiştik aslında bu eseri. Sinan Paşa on beşinci yüzyıl divan nesrinin önemli sanatçısıdır demiş. Ve Sinan Paşa'nın bu konuda da ünlü eseri nedir? Süslü Nesir örneğidir değil mi arkadaşlar? Tazarruname olacak. Pekala, teşekkür ederiz.
Tamam.
Hemen geçelim. Beşinci soru. Hangisi divan edebiyatının özelliklerinden birisi değildir diye sormuş. A şıkkında ahenge çok önem verildiği için redife özellikle yer verilmiştir diyor. Bu doğru arkadaşlar. Divan edebiyatı deyince aklımıza ahenk, biçim güzelliği gelecek.
Bence.
Redif, tam ve zengin kafiye divan edebiyatının sevdiği özellikler. Peki B şıkkında ne var? Duygu ve düşünceler kalıplaşmış mazmunlarla. Bunu hatırlarsanız işte sevgilinin boyunu serviye benzetmesini söylemiştik. Bunun gibi mazmunlarla kullanıyorlardı. Bu da doğru bir bilgi. Konu bütünlüğü esastır demiş. Bu nedenle anlam bir sonraki beyite aktarılır. Arkadaşlar divan edebiyatında anlam arka plandadır. Önemli olan biçimdir. O sebeple konu bütünlüğü değil, parça bütünlüğü, yani parça güzelliği vardır. Anlam bir sonraki beyite, diziye genellikle aktarılmaz.
Evet, beşinci sorumuz. Yukarıda söz edilen e, şair hangisidir diye sormuş. Şöyle bir bakalım hızlıca. Şairler Sultanı unvanını almış. Arkadaşlar Şairler Sultanı unvanını alan isim zaten
Baki.
Baki.
kimdi?
Baki.
Teşekkürler. Baki'ydi arkadaşlar. on altıncı yüzyılın şairi. Kanuni Mersiyesi çok önemliydi. Kanuni'nin ölümü üzerine yazmıştı. Mersiye biliyorsunuz ölümün ardından yazılan e, şiirlerdi. Aynı zamanda burada da bir hatırlatma yapmış olalım arkadaşlar. Bizim edebiyatımızda hiç mesnevi yazmayan şairlerimiz var. Mesnevi biliyorsunuz günümüzdeki hikayenin ve romanın divan edebiyatında e, ne diyelim dizelerle yazılmış haliydi. Hiç mesnevi yazmayan kimler var? Baki, Nef'i, Nedim ve Ahmet Paşa arkadaşlar. Bu şairlerimiz hiç mesnevi yazmamışlar.
Hocam bir şey sorabilir miyim ben? Ee, şey, şiir, Şairler Sultan'la Ahmet Paşa'yı da dedik. Ben o kısmı anlayamadım.
Evet. Şöyle Ahmet Paşa on beşinci yüzyılda yaşıyor. Baki on altıncı yüzyılda yaşıyor. Yani yaş şöyle düşün Kevser, yaşadığı yüzyılın şairler sultanı.
İki tane yani. İki ünvanı kullanmış. Anladım, anladım hocam.
Hı hı, rica ederim.
Teşekkürler.
Devam edelim. Evet. Numaralandırılmış cümlelerle birlikte verilen sanatçı adlarından hangi, hangi ikisi yer değiştirirse bilgi yanlışlığı düzeltilmiş olur diyor arkadaşlar. Hemen ee, bakalım sorumuza da. Size süre veriyorum bakmanız için.
Edirne.
Evet, Edirne mi dediniz? Harika. Arkadaşlar, divan şiirinin en büyük övgü ve yergi şairi Nefi'dir. Didaktik şiirin en büyük ustası Nabi'dir. Yani hakimane şiirin. Şiirlerinde sembolizm, sebk-i hindi kullanan Şeyh Galip'tir. Harname adlı hiciv türündeki eseri veren Şeyhi olacak arkadaşlar. Arapça, Farsça, Türkçe divanı olan tek şairimiz ise Fuzuli'dir. Cevabımız Edirne olacak. Öyleyse hemen son bir iki soru daha çözüp bitirelim. Soru bize diyor ki Aşık e, ne demiş? Sözü edilen eser hangisidir? Aşık Paşa'nın ünlü on iki bin beyitlik ahlaki, felsefi, psikolojik, tasavvufi mesnevisidir. Arkadaşlar Aşık Paşa'nın eseri, şıklara o yüzden bakarken Aşık Paşa'nın olmayan eserleri eleyebilirsiniz. Mesela İskendername kimindi? Ahmedi'nin dedim. İskendername eleyebilirsiniz. Harname Şeyhi'nin de eleyebilirsiniz. Tazarruname Sinan Paşa'nın da eleyebilirsiniz. Burada arkadaşlar on iki bin beyitlik eser.
Kabusname mi hocam?
Efendim?
Kabusname mi dedim de Edirne'ymiş.
Kabusname Mercimek Ahmet'indi. Bize Aşık Paşa'nın eseri lazım. O da Garipname. Arkadaşlar Garipname bu arada e, bizde yazılan ilk Türkçe büyük mesnevilerden birisidir. Yani birçok mesnevi yazılmış ama büyük hacimli on iki bin beyitten oluşmuş ilk Türkçe mesnevilerden birisi. Evet, devam edelim. Ee, yukarıda bilgi verilen sanatçı hangisidir diye sormuş. Evet. Şimdi Baki olsa e, onun mersiyesi Kanuni mersiyesiydi, hatırlıyorsunuz. E, ve Şairler Sultanıydı o. E, Şeyhinin etkisi onda yani çok fazla görüldüğünü söyleyemiyoruz. E, şöyle bir genel özelliklerine bakalım. Yerli motifleri kullanarak sıcak ve samimi şiirler yazmış. Deyim ve atasözlerini sıklıkla kullanmış. E, evet arkadaşlar, bu şairimiz kim olacak? Necati olacak. dokuzuncu sorumuzun cevabı Necati. Onuncu sorumuz Divan Edebiyatı'nın sade nesir örneği vermiş. Bakın Kabusname, kabus değil, Kabusname adlı eserimizi harika.
Merci, Mercimek Ahmet değil mi hocam bu?
Mercimek Ahmet arkadaşlar, Kabusname adlı eserin şairidir. Evet, son bir soru bakalım. Ben buradan size güzel bir e, soru seçeyim. Evet, mesela şu soru çok güzel. Evet, eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır demiş. Lütfen doğru eşleştirelim. Dikkatle yapalım. Evet, şimdi eşleştirelim mi? Didaktik şiir, hikemi, hakimane şiir deyince Nabi geliyor aklımıza. Övgü ve yergi şiiri deyince Nefi geliyor. Mahallileşme akımı deyince Nedim. Terkibi bendin ustası kimdi? Bağdatlı Ruhi'ydi arkadaşlar. Ahmedi'den bahsedilmemiş. Evet, Ahmedi ile ilgili bir bilgimiz yok. Evet sevgili arkadaşlar, burada noktalayalım. Ee, teşekkür ederiz e, katıldığınız için. Sizden ricam e, bölümümüzün sonundaki diğer kalan soruları da çözmeniz. E, ardından modüler soru bankamızdan sorular çözmeniz e, ve konuyu sürekli sık sık tekrar etmeniz gerekiyor. E, bunun dışında konuyla ilgili sorusu olan var mı? Divan edebiyatını noktalayacağız. Sorusu olan varsa lütfen söylesin. Aklınızda bir soru işareti kalmasın.
Yok hocam benim.
Pekala.
Yok hocam.
Evet, katıldığınız için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Rica ederim hocam.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın diyelim.
Teşekkür ederim.